Kardeşim şurayı imzalayacaksın, şurayı.
Neden bağırıyorsun anlamadım ki. Çok fazla yazı var. Kafam karışabiliyor bazen. Acaba ne çıkacak içinden? Kesin benim bacanak köyden kayısı yolladı.
Senin bacanağın yok ki Necati.
Olsun, iki bacağım var, o yeter bana.
Ben pilates topu sipariş etmiştim internetten.
İyi de sen pilates yapmıyorsun ki baba.
Pilates için değil zaten. Necati ile penaltı çekişeceğiz. O yüzden aldım.
Yok yok, bir kilo sipariş vermiştim ben. O gelmiş bence.
Bir kilo ne söyledin?
Kayısı mı yoksa? Lütfen kayısı olsun.
Bildiğiniz bir kilogram kütle ölçüsü söyledim. Deney yaparken terazime koyuyorum.
Benim kafam karıştı. En iyisi bir kilo şarkı söyle bana oradan.
Bir kuple şarkı söylenir, bir kilo değil.
Oley! Trambolinim gelmiş.
Koca trambolin nasıl sığsın küçücük kutuya Şakir? Aklın alıyor mu senin?
Gör bak şimdi.
Aa, inanamıyorum. Ah, Şakir, bu harika bir şey. Sonsuza kadar zıplayacağım sanırım.
Necati abi, ilk ben deneyecektim. Lütfen izin verir misin?
Tamam tamam. İki dakikaya vereceğim.
İki saat ve üç lahmacundan sonra.
Necati abi, in diye lahmacun söyledim, onu da zıplarken yedin. Yeter artık, ben gidiyorum. Sen de zıpla burada sonsuza kadar.
Hohoy! Sen de gidersin tabii. Baban gitti, kız kardeşin gitti, sen de git. Evin tüm parlak beyinleri gitsin. Bir ben kaldım. Neyse ki benim zekam parlamıyor. Mat böyle daha iyi. Hohoy!
Kaptan, bunları nereye koyayım? Köyden kayısı gelmiş.
Ha? Biz kayısı söylemedik ki. Yanlış gelmiş herhalde. Koy bir köşeye.
Kaptan, bana planından bahsedecek misin?
Eh, artık zamanı geldi. Şu dünyayı görüyor musun?
Evet.
Biliyorsun uzayda su kıtlığı var. İşte dünyada da bol bol tatlı su kaynakları var. Ama henüz suyun değerini bilmiyorlar. Sinek botları dünyaya yollayıp insanlara virüs yayacağız. Gezegen savunmasız kaldığında da suları hortumla gemiye dolduracağız. Sonra da iyi paraya satacağız uzayda.
Pet şişesi beş lira desen, nereden baksan iyi para. Virüs ne işe yarıyor peki?
İnsanların en derin korkularını bulup açığa çıkarıyor. Herkes ama herkes kabus görecek.
E ama neden gidip nazikçe istemiyoruz? Dünyalılar yardımsever diye duymuştum.
Denemedim mi sanıyorsun?
Amcacığım çok susadım. Mümkünse bana şuradan bir akarsu verir misin? Gölde olur.
Ah, bu gençlik nereye gidiyor azizim? Hiç saygı kalmamış yaşlılara. Git kendin ol.
O günden beri kendi işimi kendim halletmem gerektiğini anladım. Şimdi şurada duran şalteri aç da sinek botlar dünyaya yol alsın.
Kalk kendin aç.
Hey kaptanla ne diyorsun sen bakayım?
Pardon kaptan, şansımı deneyeyim dedim. Baba, Polat, sen çok iyi bir dinleyicisin. S- Senle konuşmak ç- çok zevkli. Ay! Bu, bu, bu ne biçim bir sinek? Kolum yandı. Hı? Baba, bana ne oluyor? Hı? Ya! E, e, örümcek! Çok korkarım.
Aa, ayıya bak. En korktuğum şey çürük armutmuş. Neyse ben gerçek değilim, konuşamam.
Aa, fişini çekin! Fişini çekin!
Kumpir neyin fişini çekelim? Hiçbir şey yok ki arkanda.
Ay!
Aa, en çok korktuğum şey kısa kapılar. Nasıl geçeceğim sizden? <laughs>
O ne?
Uzak dur benden mikrop. Aa! Aa, gözlüklü beyinler bunlar. İmdat!
Çalış Remzi. Bu pazar daha çok çalış.
Eyvah! Kabus görüyorum. Patronum beni pazar günü işe çağırıyor.
on üç bin on altı, on üç bin on yedi, O, O, I, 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 A, I. Bir şey ısırdı beni. O ne? Yerlerde lav var. Şimdi gerçekten sonsuza kadar zıplamam gerekecek. Neyse, durmak yok Necati. Sen anlamsız işlerin adamısın. on üç bin yirmi dokuz, on üç bin otuz. Aa şey, evet bildiğim sayılar bitti. Neyse, şimdi de bildiğim hayvanları sayayım. Fil, at, uh, kaplumbağa, mirket, mirket.
Necati neler oluyor burada? Remziler çıldırmış. Herkes saçma sapan davranıyor.
Mirket, sen lavların üstünde yürüyebiliyor musun? Vay canına, harikasın. Ohay.
Oo!
Madem öyle şimdi beni evime kadar atsana.
Aa, çekilsene be adam. Ne lavı ne evi?
Ee, yerlerde lav var. Ben lavdan çok korkarım. Yerden yüksek oyunu gerçek oldu bildiğin. Keşke uzun eşek oyunu gerçek olsaydı. Çok komik olurdu. Uzun bir eşek düşünsene. Hohoy.
Ne diyorsun Necati? Ne yani? Sen yerlerde lav görüyorsun öyle mi? Hmm. Herkes halüsinasyon görüyor demek. Dur bir örnek alayım senden. Kesin bir virüs var etrafta.
Evet, beni her alanda örnek almalısın. Oo, ne yapıyorsun?
Doku örneği aldım. Şimdi şunu gidip laboratuvarımda test etmeliyim.
Hop Mirket, gitmeden bir lahmacun söylesene bana şöyle. Lav ateşinde iyice pişmiş olsun.
Şu virüs bana da bulaşmadan ulaşsam iyi olacak. Ha? Sinek miydi o? Ya! Hayır! Peynirli gözüküp peynirsiz olan poğaçadan çok korkarım. Olamaz!
<laughs> İçimde en ufak bir peynir bile yok.
Tamam Mirket, sakin ol. Halüsinasyon görüyorsun. Peynirsiz peynirli poğaça aslında yok. Orası senin laboratuvarın. Hadi cesaretini topla.
Biraz daha yaklaşırsan arkadaşım zeytinsiz zeytinli açmayı da çağıracağım. <laughs>
Planımız takır takır işliyor. <laughs> Yakında dünya gezegeni tamamen savunmasız kalacak.
Kaptan, kargodan bir kilo geldi.
Bir kilo ne geldi?
Bir kilo geldi sadece. Manavlardaki bir kilodan işte. Çok ağır geldi. <laughs> Bıraktım.
Nereden buluyorsun sen böyle şeyleri?
Anlamadım ki. Biri yanlışlıkla bizim adresi giriyor sürekli herhalde.
<laughs> Bu neymiş? Kadriye bir roman satın almış. Adresi değiştir. Remzi önemli belgeler diye bir klasör açmış. Şunu da yanlışlıkla silelim. Heh. Au! Ya! İmdat!
Aa! Dışarı kaçın! Canavar bunlar!
Bak içeri girmeliyim. Yalvarırım içine azıcık peynir rendeleyeyim. Dünyayı kurtarmam lazım.
<laughs> İçimde yeterince peynir var.
İçine hiç peynir koymamışlar. Neden adın sade poğaça değil? Aa! İşe yaramıyor. Sonumuz geldi. <laughs>
Ih, çok yoruldum. Eve gitmek istiyorum artık. Oy.
Gelme.
Uzak durun.
Anne yardım et!
Ha, yaklaşmayın. Ayaklarınızda lav var. Sakın silmeden trambolinime çıkmayın.
Yapacak bir şey kalmadı. Yakalamak üzereler.
Hayır. Evet arkadaşlar, tarihi bir ana tanık oluyorsunuz. Neco on bir uzay mekiği kalkışa hazır. Hayır! Aa! Uçuyorum! Daha ne kadar yükseleceğim acaba?
Necati?
Düşüyor. Dikkat edin.
Eyvah! Gitti tüm kayısılar.
Siz kimsiniz? Uzaylı istilası mı bu?
Ha? Ne? Oğlum koş, gemide hasar var mı bak. Gelirken sinekbot koruyucu kıyafetlerimizi de getir.
Hemen kaptan.
Ha, önce canavarlar, şimdi uzaylılar.
Olamaz. Isırıldım. Kendi ürettiğim virüs bana da bulaştı.
Demek bu canavarların sorumluları bunlarmış. Baksanıza, ürettiğim virüs diyor.
Kaptan neler oluyor? Hayır. O kolu indirirsen tüm virüsler yok olur.
Başka şansım yok.
Gemi uçacak durumda değil bu arada.
Ha? Ne diyorsun? Nasıl geri döneceğiz evimize?
Olan olmuş kaptan. Al bir kayısıya, iyi gelir.
Ne yapalım? Kayısıya binip mi uçalım evimize? Ver şunu.
Ne oldu?
Sanırım hayal görüyorduk.
Oh, her şey temiz sayılır. Şimdi her şeyin sorumlusu olan şu iki uzaylıyı bulalım. Ben ne yapayım şimdi sizi? Saatlerdir kabusun içindeyiz.
Ee, şey, Necati abiyi gören oldu mu?
En son trambolinden uçmuştu. Hmm, siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz?
<laughs> İşte bu harika bir fikir.
Neden koydunuz ki şimdi bizi buraya?
Cezasız kalmamanız için. Görüşürüz.
Görüşürüz mü?
Keşke iki şişe su kapabilseydik.
Kayısı ver, yer misin?